Efendim tekrardan kanala hoş geldin. Ben Deniz Karavango kanalından Temel Ustaer. Normal şartlarda seyahat videoları yaparken şu son 3-3,5 haftadır hiç durmaksızın sürekli karavan tadilatı yapmaktayım ve sizlere bunları paylaşmaktayım efendim. Ama artık sonlara doğru gelmeye başladık çok şükür. Oturma grubumuz çok şükür bitti. Minderlerimizi bekliyoruz. Daha doğrusu bir yerden fiyat almıştım. Diğer taraftan da fiyat bekliyorum. Bir türlü gelmiyor. Nasıl bir fiyat çıkacaksa onu bekliyorum. Gelsin, ondan sonra başlayacağız. Bugünkü projemiz arkadaşlar, paketimizde geldiğine göre artık kapı kilidini, yani şöyle duş banyo kapı kilidini yapabiliriz. Şimdi bunu tam iyi ölçmem lazım. Bu kalınlık bir saniye şöyle buraya kadar gelecek. Bunu iyice ölçmem lazım. İyice hesaplamam lazım. Yani şu kilidin boşluk olan yerin kalınlığında plaka. O da muhtemelen 1 santimdir. Başlayıp üstüm başımı değiştirdim, ondan sonra girişelim. Duvar plakalarımız bu ve bu. Maalesef şu plakada çok fazla yırtık var. Çok fazla yırtık oluştu keserken. Şimdi yeterince macunum var mı onu da bilmiyorum. Tamam arkadaşlar, bütün parçalar ufak tefek yine böyle macun işleri var. Şu duş kapısının arka tarafına gelecek olan plaka. Ufak tefek yine macun işlerim var. Macun çektim. Zımpara işim var. Vay be. AC macun tükettim. Bunlar kuruya dursun. Şunları da çıkarayım artık. <laughs> Şirek gibi. Şu kapının artık kilit deliğini deleyim değil mi? Yavaş yavaş.
Süpürgeyi şuraya alabilirim paşam. Şu kilidi alacağız. Buraya takacağız. Taktık. Biraz bol mu oldu? <laughs> Ama 5 santim yazıyordu. Çap olarak. Ben de 5 santim aldım.
Peki sen de 5 santim hesaplasaydın cetvelden önce.
Hesapladım ya. Yani makine öyle şey yaptı. Ama oluyor ya. Sadece bu kenarları işte biraz yırttı. O biraz can sıkıcı gözüküyor. Evet, kilit bu arkadaşlar. İçeriden de böyle açıyorsun. Kenarları mecbur ufak bir Aynen, fırçayla boyamız tekrar zarar gördü.
Boya.
Yani <clears throat> tam yer yerine oturdu da. Şimdi açacağımız zaman şöyle açacağız. Şu kapının kenarına şöyle bir direk. Hani kapıyı kendine çektirecek, düzletecek bir direk yapacağız. O direk de kapı kolu olacak. Biraz büyük bir kol olacak ama olabilir. Çok da şey yok yani, güç de vermiyor yani. Muhtemelen herhalde bugün bırakacağız. Çünkü damacana da kurumadı. Böylece yarın görüşelim. Efendim herkese tekrardan hayırlı sabahlar, hayırlı iş günleri. Efendim bugün itibariyle, daha doğrusu yarın olacak da tam bir ay, tam bir aydır artık Türkiye'deyim. Bir aydır da karavanımızdan boğuşup duruyoruz efendim. Evet, bugün hava biraz soğuk. Bugün güneşimiz de yok. Akşama da güzel yağmurumuz varmış. Evet, bugün yapmamız gereken 3 parça boyanacak. Hatta bir tanesi bir zımpara istiyor. Azıcık bir zımpara. Sonra iki farklı boya. Ondan sonra montaj. Evet. Ne demiştik? Bu plaka nereydi? Duş kapısının yan tarafının arkasını güçlendirmek için şurada ufak bir bölge var. Oraya bir zımpara yapacağım. Zaten daş gibi olmuş. Ondan sonra bu gri renge boyanacak. Duvarımız. Bu da zımpara oldu artık. Bu da tamam. Burada da ufak bir parçamız var. Bu da mutfaktan yatak odasını bölme parçası. Bunları güzelce boyayacağım. Sonra kurumaya bırakacağım. Şansımız varsa bugün son bir çekmecemiz var yapmamız gereken. Artık onu da bitireyim istiyorum. Çekmeceyi güzelce yapayım. Raylar da takılacak. Ondan sonra çekmece de bitmiş olacak ama bugün yetişir mi bilmiyorum. Raylar gelirse olur. Artı da halen da minderlerden hiçbir yerden daha halen da fiyat alamadım. Onu da bekliyoruz. Bakalım söylemesine göre bugün telefon açacak ve haber verecek. Bugün de aramazsa o zaman kusura bakmasın. Diğer arkadaşa vereceğiz parayı. Şimdi işe koyalım. Zımpara.
Plaka zımpara işi tamamdır. Şimdi şu masayı bir tertemiz yapayım. Yerleri güzelce bir süpüreyim. Ondan sonra boyaya başlayalım. Ve boya işimiz bitmiştir. Diğerinde önlü arkalı boyadım ve kurumaya bıraktık. Şöyle dikine tutarak boyadım baba. Sıra geldi bu kapıdaki hatalara. Evet. Şuralarda çizikler var. Bunları şöyle 120 ile zımpara yapacağız. Ondan sonra boyayacağız. Boya işi bitti. Bugün başka ne yapabilirim? Evet, şu çekmece boşluğu. Bakalım şansımıza. Bugün raylar gelirse bugün hallederiz. Ama şimdilik öğle molası.
Açabilirsin ya.
Raylarımız geldi. Valla çabuk geldi harbiden ha. Ne zaman sipariş verdim ya?
Bir ay oldu değil mi?
Dün akşam mı verdim ben?
<laughs>
Ya, yok o kadar değil. Evvelsi gün akşam doğru. Bugün cumartesi. Geniş ve frenli. Çünkü neden? Zaten daha çok daha sonrasında bahar aylarında inşallah mutfak yapacağız. Bir açabilsem şunu. Şimdi en azından bir tanesini hemen frenli aldım. Frenli evet. Çıkmıyor. <laughs> Evet.
Oh.
45 santim. Mutfak zaten 45 olacağı için.
Biz bunu açtığımız zaman bizim ayak payımız olmayacak.
Ha, taktiği çekiyor kendisi, harika. Tamamdır.
Şeyli bir de o kendi gidiyor.
Tabii. Frenli diyorlar buna işte. Şimdi bunları takması var tabii ki. <laughs> Bugün yapsam mı acaba? Yapamam. Yok, yapabilirim. Çok uğraşmam lazım. <laughs> Hiç canım istemiyor. Yarın beraber yaparım.
Yarın ben burayı yapacağım ben.
Tamam, bunu beraber yaparız.
<laughs> Yarın ben burayı yapacağım.
<laughs> İyi tamam be.
Şimdi bu çekmeceyi sökmem lazım. Okey. Birinciyi söktük. İkinciyi alalım. Allah Allah! Ondan sonra işe koyulalım. Çekmece için parçalar. Son parçada öyle bir hata yaptım ki. Burası tam uygun 29.5. Bu tarafın mengenesini sıkmayı unutmuşum. Yani şu parçayı koyup mengeneyi sıkıyorum. Yavaş yavaş ittirdikçe bu tarafa gittiği için ne oldu? Yarım santim burası kısaldı. İşte bir an evvel bitireyim. Acele işe şeytan karşı derler ya. Yarın şöyle daha sağlam dinç kafayla devam edeceğim. Tek bir parçaydı ya. O da çekmecenin kapağı. İyi ki de plaka fazla almışım. Boy olarak maalesef hiç uygun yok. Küçük bir parça için kocaman plakayı zaten kesecektim de. Neyse artık yarına kaldı. Yani bu da şu demek oluyor. Yarın sabah görüşürüz. Herkese iyi akşamlar. Efendim herkese tekrardan hayırlı günler, hayırlı iş günleri, hayırlı pazar günleri. İnşallah bugün birçok işi yapacağız, bitireceğiz. Bugün pazar. Hemen şöyle bir kontrol edelim, boyalarımız kurumuş mu? Hazır mıyız?
Yes.
Yes. Birinci bakalım. Ah, kurumuş. Çok iyi. Şu parçamız çok güzel. Bu da kurumuş. Tamam ya, bayağı bir kemikleşme. Boğaz.
Zımpara yapmamışsın bunu.
Yaptım zımpara, yapmaz olur mu? Boya böyle şey bırakıyor, pütürlülük bırakıyor böyle. Ama bu bak elini böyle sürekli gezdirdikçe şey oluyor. Dün akşamdan hazırladım, kesmedim. Bu da mutfağın son çekmecesinin şeyi olacak. Ne olacak? Kapağı olacak. Almanya'dakiler bilir. Normada çok var böyle şeyler. Ortalarda ıvır zıvır. Alet edevatla satılır. 3.99'a kocaman boy klarlak. Ahşap için 600 mililitre. İç kısma mı sıksam acaba epoksi görevini görür. Çünkü bir arkadaş beni tedirgin etti. Yağlı boya su kaçırır dedi. Plakalar erir, çürür, küflenir dedi. Dedim yapma ne olursun. Kızım niye korkuyorsun? Ezecektim kızım beyaz boya. Arkadaş şimdi şu boyahane <laughs> bir gidelim bakalım burada var mı? Efendim burada ne var? Klarlak var. Araba için mi bu? Araba için. Sonra color demiş. Ne renk? Klarlak yine. Yerde yine klarlak. Arkada ne kadar çok klarlak almış. Autocolor metalik. Rengi belli değil. Yerde bir beyaz olacaktı. Yine klarlak. Motor şeyi temizlemek için klarlak. <laughs> Jant boyası. Jante. Klarlack. Allah Allah. Hochglanz. Hep Klarlack. Teppich Polsterreiniger. Benim beyaz güvercin bekliyor halen daha. Ne zaman yola çıkacağım? Kızım sen dışarıda kalacaksın. Hayır kızım. Hayır bir tane. <laughs> Çünkü rahat vermiyorsun o zaman bak. Her elimi attığım yerde hep elimin dibindesin. Okey, ben hemen şu plakamı bir ilk başta bir keseyim. Tamam. Plakamız. Şimdi boyalarını yapalım. Çok yorulduğun zaman işi bırakacaksın arkadaş. Konsantrasyonun azalıyor. Allah korusun bir şeyler de başına gelebilir. Baktın ki yoruldun, bırakacağım. Benim gibi yapmayacağım. Şunu da bitireyim. Şunu da yapayım. Yok öyle bir şey. Sağ ol. Aha canım benim. Yine kahve. Hep kahve içiyoruz biz. Soğuk. Burada resmen böyle ufak bir dağcık oluşmuş. Şimdi sıra geldi. Çekmecemizin birleştirmeye. Bakalım şimdi çekmecemiz içine girecek mi? Evet, yine bir ölçüm hatası. Bana bu aralar ne oldu bilmiyorum ama sürekli yanlış yapıyorum her şeyi. Artık belli ki kafam acayip dolmuş. Şu an o kadar acayip sinirim var ki böyle tekmeleyip kırıp sobaya atasım var. Mola vereceğim.
Ops, ne oldu şimdi? Girmiyor. Aşırı zor. Şu uçtan bu uca 74.5 olması gerektiği yerde 74.8 olmuş. O testerenin bıçak, 3 milimlik bıçak ayarını yine hesaplamamışım. <laughs> Yani çekmece tekrardan komple sökeceğim. Ama yapacak bir şey yok. Eşek gibi yapacağım onu.
Şimdi babam içeride uğraşıyor. Ben de şöyle şuraya çerçeve yapıyorum. Şimdi bakalım oturacak mı? Şöyle ah. Cuk diye oturdu be. Şimdi bunun üst parçasını takacağım. Şu montajını yapacağım. Şuraya bağlamadan getireceğim ki şu mesafenin ölçüsünü de alabileyim. Şimdi bunun arkasında 4 milim. Bu neydi ismi bak unuttum şimdi. Bir parça daha alacak şimdi bunun arkasında. Bu kısımlarda çerçeve olacak. Good.
Çekmece işini bu sefer beceremedik. Sağdaki gidiyor, soldaki gitmiyor. Frenli mirenli hiçbir işe yaramadı yani. Hatayı bulmam lazım. Oha güzel oldu.
Evet, biraz fire verdik yukarıda ama.
Yo tamam işte oğlum. Olmuş. Evet artık akşam oldu. Yağmur da başladı. Neyse ki çekmeceyi en sonunda ayarlayabildim. Bütün gün çekmeceden geçti. Bütün gün. Bu şimdi idareli kapağı taktım. Bu tabii ki sökülecek, zımpara olacak, boyanacak ama bir yerini yerleştireyim istedim. Emirhan da burada takıldı. Yapıyorum yapıyorum diye üstte hep bir çıkıntı var. Onu çözmeye çalışıyoruz. Çünkü ölçüyoruz. Evet ölçüler doğru ama bir yerden bir sıkıntı var ama onu çözeceğiz artık. Ama daha bugün çözemeyiz. Havada iyice patladı. Vallahi bugün duş şeyini bitirecektim güya. Şu duvarı bitirecektim. Nereye bitiriyorsun? Sürekli yanlış, yanlış, yanlış. Sabah demiştim ya dinç kafayla yapacağım diye. <laughs> O da işe yaramadı. Çok kafa yormaktan gerçekten kafam da ağrımaya başladı. Artık bırakacağım. Yarın devam edeceğim. Yarın görüşelim. Herkese iyi akşamlar. Evet efendim, yeni bir iş gününden herkese merhabalar. Bugün yine biraz boya işlerimiz olacak. Artık muhtemelen bugün herhalde şu duvarı muvarı bitireyim. Yani bitiririm diye düşünüyorum. Herkese çünkü illallah değil, illallah geldi artık. Bitmiyor kardeşim, bitir artık. Bir seyahate çıkacaksan çık. Haklısınız. Ben de aynı şeyleri düşünüyorum. Aynı şeyleri ben de kendime kızıyorum. Neden bu kadar ağır davranıyorsun Temel diyorum. Ama bazı şeyleri gerçekten de Çabuk olmuyor. Dün mesela çekmece beni delirtti. Bütün günümü onunla uğraştım. En sonunda neyse çok şükür oldu. Şimdi rahat rahat tam rahat da çekmiyor kendisini. Muhtemelen belki biraz ağırlık olursa mı değişir işler bilmiyoruz. Efendim yapılması gereken benim kendime yapmış olduğum zindanın, hücremin arka duvarının şöyle arka tarafı boyanması gerekecek. Emirhan'ın yapmış olduğu kutu var. Bu şimdilik kalacak. Bunu Emirhan artık hangi renk istiyor bilmiyorum. Muhtemelen herhalde beyaz olacak. Sonra duş yan duvarının arkasını güçlendirmek için aynı zamanda kilidi de takmamız için bir plaka. O zaman ne yapalım? Hemen işe koyulalım. Boyayla başlayayım. Gel bakayım şu
Son yaprak düşüyor, bir aşk bitiyor. Sevmek dediğin gökyüzünde bir iz, bir bulut. Sevmek gibi bir şey bu, kelimeler yetmez. Olmaz sonu bir nefes, bir düş.
Eldivensiz olmaz. Neden? Çünkü çok fena boya yaparım ben. <laughs> Hoppa.
Bir nefes, bir düş, bir ömür boyu.
O cam boşluğuna gelecek olan çerçeveyi de boyadım. O da oradan aradan çıktı. Plakamız da boyandı. Şu parçaya ekstra bir böyle bir parça yapmam lazım. Plakaya bir parça yapacağım ki kilidi bağlayabileyim. Şimdi boyaları kurumasını beklerken şuranın artık duvarını takabiliriz değil mi? Yine bir problem, Allah'ım yarabbim, olan şey şimdi olmuyor. Kafayı yiyeceğim ya. Ya sabır, ya sabır, ya sabır. Kırıp vallahi kırarım seni. Evet, ikinci denememiz. Üçüncü deneme. Şöyle bir birini de alalım. 2 milim gelmesi gerekiyor şimdi. Çok zor. İyice sıkıştırdık mı biz bunu? Çok az. Az daha geleceksin. Aa, çok gitti de. Ah senin ben. Ulan. Ah sinir. Alacağım sinir. Bunu şöyle yapayım o zaman. Bunu buraya koysana Temel ilk başta. Şuraya düzle, ondan sonra. Aa, tam yemin ediyorum tam temelim ya.
Okey. Son bir kez de şuraya bir kontrol edelim. Harikasın. Süper. Yapıyoruz biz. Taşıyacağım. Ulan gözlük. Ayağın altında ne iş var? Senin kafamdaydın değil mi? Efendim şu çekmecenin son halini göstereyim ben size. Şöyle açılıyor. Güzel de kayıyor. Sonra itiyoruz. Burada biraz takılıyor işte. Sonra itiyoruz arkadaşlar. Hafiften çekiyor ama tam böyle çekmiyor. Biraz böyle destek vermek lazım herhalde. Alışacak yavrucak. Yoksa iyi yani. Git oğlum, mahcup etme beni. Vallahi çakacağım tekmeyi. Ha, çaktım. Yine düşünmediğim bir olay oldu. Nedir? Bunun arkasını boyamadım çünkü dedim ki zaten duvara yapışacak. Ama çıkıntısı olacak. Böyle. Onu niye düşünmüyorsun? Yok ya vallahi gerçekten. Ben karavan yapsam var ya alıcı beni döver. <laughs> Efendim öğlen molası veriyoruz şu anda. Evet. Öğlen molasından sonra yine devam. Daha doğrusu boyanın kurumasını bekleyeceğim. Herhalde bir saate kurur. Bakacağız. Evet efendim, mola bitmiştir. Şimdi iş başına. Hava da yağmurlu ya. İnsan böyle bir de müzikler de böyle insan içi hüzünle çekiyor. O yüzden şöyle mandalina yiyip kendime gelirim. Bakayım hangisi iyi? Sen gel çocuğum. Şimdi sıra geldi efendim şöyle kapının kolu, kap tutacağı, kapını tutacağı. Güzelce çok ince zımparaladım, her şeyi yaptım. Şimdi siyah mat rengi boyayacağım. Şöyle bir de parça yaptım, her yeri yuvarlak güzelce incecik zımparadan geçirdim. Bunu da siyah mat boyayacağım. Hadi bakayım. Aa, bir saniye ya. Şu kapının kenarı acaba orijinal kalsa daha mı güzel gözükecek? Gücükecek. Böyle bırakayım değil mi? Aynen öyle yapayım. Burayı böyle bırakayım. Ben yaptım. Al, bakın şöyle etkisiz elemanları göstereyim ben size. Yeni bunlar. Çaylak bunlar da. Acemi Birliği. Erişte yapıyor bunlar. Orhan abi iyi kes. Bak tam 3 milim olacak hocam onlar. Alman usulü yapıyoruz lütfen. Efendim ben de şöyle madem her yerde bir hamur işi var. Dedim bir pizza ekmeği yaptırayım şöyle.
Tamam mı?
Şöyle zeytinyağı, oregano.
Ne koyacağız şimdi hemen?
Sen hemen şey yapayım. Tuz at ona Gönül abla. Var mı burada tuz?
Hamur tuzlu ama.
So, meine Lieben, da sind die türkischen Schwaben, die machen jetzt Eierspätzle. Und das wird jetzt ein Pizzabrot. Orhan abi ne haber, iyisin?
İyi iyi.
İyi, <laughs> Allah iyiliğini versin. Hadi kolay gelsin. En lezzetli Almanya'da babam.
Şimdi atölyede güzelce de bir pizza brotumuzun tadına bakalım. Ah, çok güzel. Vallahi çok güzel. Ha, çalışma arasında böyle şeyler çok güzel oluyor. <laughs> Evet, herkese afiyet bal şeker olsun. Bugün en fazla boya işine uğraşıyoruz efendim. Şöyle kenarlarını <coughs> gözükecek yerler hepsini siyah yaptım. Üstüne de klarlak. Tam korumalı olsun diye şu boyamış olduğumuz kapı tutacağı mat gerçekten güzel gözüküyor. Fakat şimdi üst kısmını güzelce şöyle Nussbaum bir lazur atacağım. Biraz daha karardı. Sanki beyazken daha iyiydi ya. Acaba tam şeffaf olanı mı yapsaydım? Neyse, olmazsa zımparalarız, sorun değil. Ama yine de yok, güzel gözüküyor sanki. Odun lazımmış, odun. Görüyorsunuz mu lahanaları? Bunlar sonra pide olacak. Bunu takmadan önce başta burada delikler açmam lazım. Bunların hep aynı mesafede olması için 11 santim genişliğinde olacak. Bakalım, merak ediyorum, sıkınca kapı kendisini çektirecek mi? Tahta kapıyı düzeltti mi yoksa kapı tahtayı mı yamulttu? Bana öyle geliyor ki tahtayı yamulttu. Hiç işe yaramadı vallahi. Arkadaş bu ne kadar yamuldu böyle ya. Neyse canım, yapacak bir şey yok. Böyle de bir kapı kolumuz oldu. Şuradan böyle tutacağız, çekeceğiz artık. Şöyle. Ha, kapıyı kapatmak için yeterli. Nasıl oldu arkadaşlar? Doğru söyleyin. Güzel oldu değil mi? Güzel oldu. Ben yaptım. Kilidi taktık mı tak diye zaten oturacak. Artık ileride kilidin kafasını mı kırar bilmiyorum. Bakacağız. Neyse ki çok şükür klarlak burada kurudu. Artık bunu takalım değil mi? Okey.
Şimdi bu parça göstereyim arkadaşlar. Evet, şu parça böyle buraya tam ortalanacak. Kenarında demir haken, ondan sonra buraya takılacak. Ben bunun içini niye boyamamışım? Şimdi fark ettim. Kenarlarını boyamışım. Kapanacak kafasıyla mı yaptın sen bunu? Gerzomat. Aa! Ay senin ben ya. Takamayacağım. Boyamam lazım. Uf, neyse. Şunu boyayayım, kurutayım. Bize bakarız. Hep aksıyor bak, hep aksıyor işte. Tam ayarında delikleri açtım. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Birazdan sonucu göstereceğim. Efendim şöyle hep beraber deneyelim bakalım be. Lamba sen şu yanlış tarafı hep aydınlatıyorsun. Şöyle aydınlatacağız. Hı, kapandı. <coughs> Okey. <coughs> Fazla duramayacağım. Çıkmam lazım. Silikon kokuyor. Ay, kere açacağız yine. <coughs> Çok kötü. Ha, şöyle bir deneyelim bir. Oo, çok güzel oldu be. Dümdüz oldu. Harika. <laughs> Açarken aa, çok güzel. İçeriden sadece kapatırken biraz kendine çekmen lazım. Yoksa wow, harika oldu. Vallahi çok hoşuma gitti. Ben yaptım. <laughs> Bu da bitmiş oldu. Çok şükür. Efendim böylece bir banyo projesini daha bitirdik sayılır. Daha aydınlatma var ve birkaç yerde de silikonlar çekmem gerekecek. <laughs> Efendim şimdiye kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yapılan bütün yorumlar için, paylaşımlar için, PayPal için, yardımlarınız için, her şey için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu yolculuğumda beni yalnız bırakmıyorsunuz. Eyvallah. Efendim bir sonraki video ve projede muhtemelen minderleri göreceğiz. Buranın işlerini tamamlayacağız. Siparişi verdik. Seçimi de, yani kumaş seçimi de yaptık. Maalesef başka bir yerden bir fiyat bekliyorduk. Haber vermedi. Kendisi kaybetti. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi çarşamba inşallah teslim alacağız. Oturma grubunun tamamında bir sonraki videoda göreceğiz inşallah hep beraber. Ben de merak ediyorum nasıl olacağını. Diyerekten bir video cihazından sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hayatın olun. Bomba gibi bakın ve hoşçakalın.